4 yıl önce sizlerle paylaşmış olduğum videonun devamından herkese merhaba. Arkadaşlar, sizlere 4 yıl önce Kiwi yoğurt makinesinin videosunu hazırlamış ve sunmuştum. Fakat bu yoğurt makinesinin sunumunda ben yoğurdun kıvamını sizlere göstermemiştim. Gelen yorumlardan sonra hem bu videoyu o videonun devamı olarak sizlerle paylaşmak istedim. Hem sizlere yoğurt makinesini hala kullanıyor muyum, memnun muyum onu belirtmek istedim. Hem de yoğurdun kıvamını göstermek istedim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere hala yoğurt makinem ilk günkü gibi, hiçbir sıkıntısı yok. Hatta şimdi şöyle bir fişe de takacağım. Görmüş olduğunuz üzere ışığı da yandı. Hala sıkıntısız olarak çalışıyor. Ben önceki videoda paylaşmış olduğum gibi yoğurdumu mayaladım. Yoğurdumu probiyotik mayayla mayaladım. Bu ilk mayalama. Bu sebeple de sizlere bu videoyu çekmeye karar verdim. O videodaki gibi yoğurdu ilk mayalama yapıyorum ve daha sonra yapmış olduğum yoğurttan bir kaşık yoğurt ayırıp yoğurdumun kıvamı bozulana kadar yoğurdumu mayalamaya devam ediyorum. Ve bu noktada sizlere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu an hasta olduğum için ses tonum biraz kötü. Bu sebepten dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Hemen sizlere hiç beklemeden yoğurdumun kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle açıyorum ve de sizlere yakınlaştırıyorum. Bakın şöyle yan çeviriyorum. Yoğurt hiçbir şekilde dökülmüyor. Aynı sizlere paylaşmış olduğum şekilde yoğurdumu mayaladım. Probiyotik yoğurt mayasıyla mayaladım. Bu kıvam devam edene kadar az önce belirtmiş olduğum gibi yoğurdumdan bir kaşık alarak yoğurdumu mayalamaya devam ediyorum. Bu yoğurt makinesi 1 litre kapasiteli. 1 litre altın süt de yine mayaladım. Tabii ki de siz güvenebildiğiniz, güvendiğiniz veya sürekli aldığınız yerden yine sütünüzü tedarik edip yoğurdunuzu mayalayabilirsiniz. Zaten kıvamı aslında şöyle yan tuttuğumda belli. Az çok. Fakat ben bir de içerisine kaşığı da daldırıp size tam olarak kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Kaşığın izi kabın içerisinde çıktı. Gayet tatlı, güzel, başarılı bir yoğurt oluyor.
Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Gelen sorular doğrultusunda makine çalışırken yoğurt makinesinin dışarısı ısınıyor mu? Görmüş olduğunuz üzere şu an makinem birkaç dakikadır çalışıyor. Ben dışarısını tutuyorum. Asla bir ısınma söz konusu değil. İçerisine de şöyle elimi koyuyorum. Sadece alt tabanından sıcak geliyor. Yanlar şöyle dokunabiliyorum. Alt tabanına da dokunuyorum. Fakat elim ısıyı fazlaca alıyor diyebilirim yanlara göre. Yani hiçbir şekilde yoğurt makinesi dışarıya ısı vermiyor. Dilediğiniz yerde yoğurdunuzu dökülme yapmadan ve yoğurt ısısını sabit tutarak mayalayabiliyorsunuz. Umarım ki bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. 4 yıl sonra bu videoyu sizlere çektim. Yine de almayı düşünenler için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Üstelik bir kullanıcı olarak memnuniyetimi de sizlere belirtmiş oldum. Eğer ki önceki videomda mayaladığım aşamaları doğru olarak yapabilirseniz gerçekten harika bir yoğurt mayalayabilirsiniz. Ve bu noktada ekstra olarak şunu da belirtmek istiyorum. Yoğurt mayalamayı biliyorsanız tabii ki de bu makineye ihtiyacınız yok. Yoğurdu normal bir tencerede mayalayıp ısısını kontrol altında tutabiliyorsanız ve yoğurdun kıvamını tam olarak tutturabiliyorsanız bu makineye ihtiyacınız yok. Fakat hem ben yoğurt mayalarken fazla yer kaplamasın, hem bana az miktarda yoğurt mayaladığım zaman o yoğurt miktarı yetiyor, hem de ısısını ayarlayamıyorum, yoğurt mayalayamıyorum diyorsanız işte o zaman ben sizlere bu makineyi tavsiye edebilirim. Ben yerden dolayı tercih etmiştim. Fakat ilk videodan bu ana kadar her zaman yoğurdumu bu makineyle mayaladım. Söylemiş olduğum gibi sorularınız varsa yine ekstra olarak yorumlarda belirtebilirsiniz. Tüm içtenliğimle sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.